Şimdi Özge Hanım, e, öncelikle bütün eleştiriler ve değerlendirmeler için çok teşekkür ediyorum. İlk iki gün e, benim hani ten e, rengimden dolayı çok solgun ve üzgün bir görünüme sahip olduğumu söylediler. Birkaç arkadaştan da duydum. Yani bu benim makyajsız görüntümden dolayıydı.
Hı hı.
Normal güncel hayatımda ben abartı makyaj seviyorum. Zaten bunu en başından da söyledim. İddialı ve çekici bir kadın, ya kadın olduğumu da düşünüyorum. Bu solgun görüntü makyajsız olduğumdan dolayı. Bugün de gayet e, renkli ve makyajlı bir şekilde yansıtabildiğini düşünüyorum Ramazan Bey'in ve Saadet Hanım'ın.
Bugün çok canlı ve neşeli bir görüntü görüyorum gerçekten.
Ama bugün en azından soluk bir teni yok. Doğru söylüyor.
E, tabii ki orantısızlıklar var rujumda. Zaten onu ilk etapta söyledim. Burayla bura ayrı. Bir de allıkları beğenmedim. Saç konusunu, saçı beğendim. Yani belki bir de zamanlama, yani bütün modellerden daha farklı bir makyaj ve saç olduğu için zamanla da yarıştılar. Herkesin yapabileceği bir kolay bir durum değildi. E, bu yüzden benim puanım dört.
Dört puan.
dört puan veriyorum.
Peki. Haftanın tam ortasında Özlem kendi kuaförüne ve makyözüne dört puan veriyor.
Modelimin verdiği puanı kesinlikle hak ettik. E, makyajda ufak tefek kusurlar vardı. Tabii zor bir makyaj e, yapılan. E, eşimi de kutluyorum. Gerçekten o zaman zarfına iyi sığdırmış. E, hak ettiğimizi düşünüyorum aldığımız puanı.
Peki sizler acaba Ramazan ve Saadet için kaç puan vermek istiyorsunuz? Lütfen ortaklaşa kararınızı kartlara yazın.
Şimdi hayalini gerçekleştirmiş.
Evet.
Hayalini gerçekleştirdiği için ee, yani düşük bir puan olmuyor bence. Gerçekten.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre Özlem seni de diğer arkadaşlarının yanına bekleme odasına alabiliriz. Evet, bütün modellerimiz kendi hayal ettikleri saçları ve makyajları söylediler. Yarışmacı takımlar modellerinin hayallerini yerine getirmeye çalıştılar. Yorumları aldık, kendi aralarında modellerin yorumlarını aldık, puanları aldık. Ve şimdi bu puanları toplama sırası geldi. Bakalım yeni haftada, üçüncü günde günün birincisi kim olacak?
Ve en düşük puanı alıp günün sonuncusu kim olacak? Bu az sonra belli olacak. Elimde bütün puanlar. Bakalım günün birincisi kim? Artık en kritik günlere gelmiş durumdayız.
Güzel bir konsept çalışması yaptık hepimiz.
Bekliyordum böyle bir şey.
on puanla haftanın üçüncü gününde birinci olan takım.
Kuaförüm sensin.
Haftanın ortasında altı puanla sonuncu olan bir takım var. altı puanla sonuncu olan takım. Haftanın ortasında altı puanla sonuncu olan takım Evrim ve Çiğdem. Sevindin mi Evrim?
Yani başarısız olduğum için bekliyordum böyle bir şey.
Tabii ki sevinmedin, tahmin ediyorum ama.
Saygı duyuyorum.
Peki.
Yani zaten e, bugün ilk baştan beri olayların seyrine bakıldığında sonuncu olmamız kaçınılmazdı. Beklediğimiz bir şeydi.
altı puanla üçüncü günde Evrim ve Çiğdem sonuncu olmuş oluyor. Bir beraberlik söz konusu. dokuz puanla iki takım ikinci olurken sadece bir puan farkla on puanla birinci olan bir takım var. Diğer iki takım dokuz puanla ikinci oldular. on puanla haftanın üçüncü gününde birinci olan takım Güven ve Emel. Sadece bir puan farkla birinciliği yakalayabildiniz.
Fena kaçırdık yalnız.
Bugün birinci olduk. Biz e, zaten her zaman dediğim gibi biz gönüllerin birincisiyiz.
Birincisiyiz, evet.
Saadet ve Ramazan, Seda ve Necati, sizler de bir puan farkla dokuz puanla üçüncü günde ikinci oldunuz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Öncelikle teşekkür ederim. E, güzel bir konsept çalışması yaptık hepimiz. Olumsuzluklar olabiliyor zaman zaman.
Bugün tek bir şey belirlemediğimiz için aslında yoruma çok da açık açık bir şey olmamış oldu.
Aynen.
Yani herkesin hayalini gerçekleştirmeye çalıştınız.
Yorum yapamadık. Ben değerlendirmemi yaparken e, modele sordum. Hayaline uyuyor mu? Uyuyor. Ona göre değerlendirme yaptım. Fikirlerimi ben olsam şöyle yapardım, böyle yapardım üzerinden konuştum.
Ancak öyle olabilir.
Onun haricinde diyecek bir şey de yok. Teşekkür ederim.
Evet, herkes için aynı şey geçerli zaten. Haftanın üçüncü gününde puan tablosuna göre Necati ve Seda dokuz puan, Evrim ve Çiğdem altı puan, Güven ve Emel on puan, Ramazan ve Saadet dokuz puan aldılar.
Yani zaten e, bugün ilk baştan beri olayların seyrine bakıldığında sonuncu olmamız kaçınılmazdı. Beklediğimiz bir şeydi.
Bugün ikinci olduk. Ee, aslında e, çok avantgard farklı bir saç modeliyle çıktık. Hayal dünyamızda yansıttığımı düşünüyorum. Model zaten bayıldı. Puanını da bize dile getirdi. Fakat arkadaşlarımız ne hikmetse e, puanda biraz cimri davrandılar. E, sanıyorum yaptığımız saçtan anlamadıklarından olsa gerek.
En düşük puanı e, Ramazanlara verdik. Hak etmediklerini düşünüyorum. Gotiklikle alakası yoktu. Saçının da makyajının da aynı şekilde kötüydü.
İki gündür ikinci oluyoruz. Zaten birinci gün modelin azizliğine uğradık. Ama kesinlikle burada yaptığım saçları anlayabildiklerini düşünmüyorum. Ben tamamen yaşımın verdiği gençlikten dolayı trende ve modaya uygun saçlar yaptığımı düşünüyorum ve buradaki demoda insanlar bunu anlamıyor.
Bugün birinci olduk. Biz e, zaten her zaman dediğim gibi biz gönüllerin birincisiyiz.
Birincisiyiz, evet.
Evet, dediğimiz gibi haftanın ortasındayız. Artık en kritik günlere gelmiş durumdayız. Bundan önce aldığınız puanlara yarın ve sonraki gün alacağınız puanlar da eklenerek artık haftanın sonunda finalde kimin birinci olacağı ve on bin lira nakit para ödülünün hangi takımın olacağı belli olacak ve en düşük puanı alıp bize veda edecek takımın hangisi olacağı bu puanların toplamında belli olacak. O yüzden çok önemli günlerden biriydi bugün de. Haftanın tam ortasıydı. Bakalım yarın ve sonra final günü neler yaşayacağız? Bu hafta kim birinci olacak? Hep beraber göreceğiz. Bizden yine şimdilik bu kadar. Bugün sizlere veda ediyoruz ama yarın yine aynı saatte Show T V ekranlarında sizleri bekliyor olacağız. Bizi yalnız bırakmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin. İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.